Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere tığla örülebilecek bir lastik modeli anlatacağım. Bir sonraki videomda da bu lastik modeliyle örülebilecek bir eldiven anlatacağım. Şimdi kullandığım malzemeler bir adet makas, e, ipinize uygun bir tığ. Ben kalın bir iple öreceğim. O yüzden altı numara tığ kullanacağım. Ve kullandığım ip de Ören Bayan'ın Tanja ipi. Ee, her seferinde bu şekilde iplerin modelini, tığın numarasını söylemeyeceğim artık. Ee, her zaman diyorum işte ipinize uygun bir tığ kullanın diye. Şuralarında yazıyor zaten bu e, numaraları. Mesela bu ipe göre e, dört ya da beş numara bir e, tığ kullanın diyor. Ben altı milimlik bir tığ, tığ kullanacağım. Aynı şekilde şiş numarasını da yazıyor buraya. altı ya da sekiz diyor. Yani bazı iplerde bu şekilde yazmıyor tığ numaraları. O zaman işte mesela en son altı ise altı ve sekiz diyor şiş numarasına. altı ise işte beş ya da altı ya da dört bu civarda kullanabilirim. Tığ numaramda demek oluyor bu aslında. Şimdi hemen hazırsanız örmeye başlayalım. Önce ilk e, başlangıcımızı yapalım. Şu an sadece bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim için herhangi bir sıra ilmekle başlıyorum ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, hadi on beş diyelim. Şöyle on beş sıra çektim. Zincirimizi çektik. Şimdi hemen başlayalım. Bir sıra şey ilk e, başlangıcımızda sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sık iğne sıramızı yaptık. Şimdi bir zincir çekiyorum. <clears throat> Bir zincir çektim. İşimi döndürüyorum. İlk boşluğumuzda bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi bakın şöyle tuttuğumuzda burada bir tane boşluğumuz var. Buraya batıyorum. Ve hemen yan tarafta da bu yan tarafın şunun tepesinde iki tane ip geçiyor. Bunun bu tarafına değil bu tarafına batıyorum.
Buradan çıkardım. Şimdi hepsinden birden çıkarıyorum. Yine bakın şöyle de bakarsanız bir, iki, üç tane ipimiz var burada. Üçüncüye batıyorum. Buradan ip çıkarmıyorum. Yan tarafa şu ikiliden dış tarafa bakan kısma batıyorum. İpimi çektim. Hemen bir, iki, üç. Buranın dışa bakan tarafına <clears throat> bu şekilde yine bir, iki, üç, üçüncüye batıyorum. Dış tarafa batıyorum. İp çekiyorum ve üçünden birden geçiriyorum. Tekrar üçüncüye battım, dış tarafa battım. İp çıkardım. Üçünden birden geçiriyorum. Dış tarafa battım. Pardon, üçüncüye battım. İp çekmedim. Dışa battım, ip çektim ve üçünden birden çıkarıyorum. Üçüncüye battım, dış tarafa battım, ip çektim, çıkardım üçünden. Tekrar dış tarafa battım, iç tarafa battım, ip çıkardım. <clears throat> Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Ee, zor bir yapılışı yok. Dediğim gibi şapkaların e, kenarları için, şu alnına gelen kısımlar için kullanabilirsiniz. E, ya da işte bir kazak örüyorsanız e, onun uç kısımları için kullanabilirsiniz. Ben bir de bu modelden işte eldiven yapımını anlatacağım başka videolarımda. Onu da izlerseniz memnun olurum. Çok kolay ve e, basit bir eldiven yapacağım. Şimdi bunu yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Biz on beş tane zincir çekmiştik. Bir tane geri dönerken kullandık. on dört kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Tamam. Buraya yapmıyoruz artık bu şekilde. Şimdi bir sık iğne, pardon, bir zincir çekiyorum. Sıra sonuna geldik. Bir tane zincir çektik.
İşimizi döndürüyoruz. Hemen şuraya bakın. Buraya değil. Şuraya batıyorum ve bir adet sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde bir önceki yaptığım gibi bakın. Burada bu sefer e, iki tane var. Bu iki tanenin ikincisine başlarda bu şekilde oluyor. Battım. Dış tarafa battım. İpimi çektim. Üçünden de geçirdim. Bakın şimdi üç tane var. bir, iki, üç. Üçüncüye batıyorum. İp çıkarmıyorum. Dış tarafından battım, ipimi çıkardım. Üçünün içinden geçirdim. Battık. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna gelelim. Tekrar devam edeceğiz. Sıra sonuna geldim. Son zincir kısmındayım. Şimdi bakın. <clears throat> Bu son kısmı yine yapacağız. Sık iğne yapıp geçmeyeceğiz bunu. Şöyle iki tane e, şey ne ip ilmek <laughs> var burada. Bunun dışına batıyorum ve geçirdim. Şimdi bir zincir işimi döndürdüm. Nereye batacağımız vesaire bu tarz şeyler genelde karışıyor. Şöyle bir açtırın. Şuraya değil. Bakın şöyle değil. Buraya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yani biz sıra sonuna sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekiyoruz. İşimizi döndürüyoruz. Daha sonra aynı noktaya bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bu sefer ilk e, sık iğnede bu şekilde iki tane oluyor. Şimdi burada ikinciye batıyoruz. Battım. Dış tarafa battım. İpimi çıkardım. Bu şekilde. Şimdi üçüncüye batıyoruz. Sıra sonu ve sıra başları önemli burada. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben biraz büyüteyim bunu. Büyük e, kalın iple nasıl duruyor onu da görün. Geleceğim.
Bu şekilde bu e, üç buçuk numara tığla ördüğüm bir ip. Bu da altı numara tığla ördüğüm bir ip. Bir de başlarken bakın ben özellikle bu şekilde başladım şu anda ki size de göstermek için. Başlarken altı numarayla başladığımdan dolayı şu kısım biraz geniş duruyor. Mesela başlarken dört numara, beş numarayla başlarsanız bu kısım daha eşit duracaktır. Bunda da yine aynı şekilde. Mesela ben bunu üç buçuk numarayla başladım. Diyelim ki üç numarayla şey başlarsanız, zinciri çekmeye başlarsanız daha böyle dümdüz olacaktır. Ha bunu normal lastik olarak yapacaksınız zaten dikilecek, o ayrı bir konu ama yine de tabii derli toplu düzgün olması daha güzel olur bizler için. Bu şekilde lastik modeli anlatımımızı da bitirmiş bulunuyoruz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz lütfen çana tıklayın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, bundan sonra muhtemelen e, yine bu modelle e, eldiven yapmayı anlatacağım. Artı bir de atkı yapmayı anlatacağım. Yani takım olacak bunlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.